Selamlar arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Erkan ve yeni başlayanlar için Blackrock Mountain serimize devam ediyoruz. İkinci boss'umuzdayız arkadaşlar. İkinci boss'umuzun adı neymiş?
The Dark Iron Arena.
Dark Iron Arena.
Well, this should be a good test of your abilities, mortal.
Bu arenada olay şu. Bu arkadaşın bir deck'i var. 30 tane Legend kart var deck'inde. Hayvan gibi kartlar atacak bize karşı. Bizde ise bir de pasifi var. Pasifi ise birebirlik bir taunt çıkartıyor. Biz de elimizden geldiğince bir mage deck'i yaptık. Attığı güçlü kartları etkisiz hale getirebilecek speller koymaya çalıştık. Spelllerin dışında ise bizim charge'lı kartlarımız var. Elimizden geldiğince o daha fazla legend atmaya devam etmeden, bizi yok etmeden önce hızlı bir şekilde oyuna girip full suratına vurarak oyunu çabucak bitirmek.
You asked for it.
Bunlar kalsın olduğu gibi. Aslında değiştirebilirdik çünkü birebirlik minyonlarımız, 2 manalık minyonlarımız vardı.
Ladies and gentle dwarves, have we got a show for ye today?
Evet, şu an bir şey atamıyoruz.
The greatest legends of Azeroth versus a single adventurer.
Evet, geliyor. Şimdi yine manaya göre arttıracak. Yani büyük manalı kartlar, legendlar gelmeden evvel bizim aslında oyuna rahat bir şekilde girmiş olmamız lazım.
Get ready for story time with the cuddliest Pandaren, Lorewalker Cho!
Lorewalker Cho. Şimdi bu arkadaş hiç spell atmadığı için bizim için problem.
Jade Serpent guide you.
Benim attığım speller adamın eline gidecek. Ama onunkiler benim elime gelmeyecek. Çünkü o spell atmıyor.
What you want?
Sadece minion atıyor ve sadece legend minionlar atıyor.
The audience is getting restless. <laughs>
2 manalıktı bu.
I can take you.
Bizim elimizden ne gelir bilmiyorum. Şimdi pasif kullanayım diyorum. Şimdilik ya da pasif kullanmasam mı? Şöyle yapabiliriz o zaman.
Time for killing.
Bu 1. Bu 2. Ama Lorewalker Cho'ya vurmayacağım şimdi. Önümüz tur vurabilirim. Oo, bu turda bir şey atamadı. Bu güzel oldu işte. Şimdi bence Cho'yu indirelim. Rahatlayalım çünkü şu şöyle spelllerim var. Bunları kullanırken problem yaşamak istemiyorum. Bir şey diyeceğim. Şunu indirelim. Sonra şu ikisiyle de buna vururuz. Yapacak bir şey yok.
Time for killing.
Bir de şunu atalım. Yerde bulunsun. Adam şeyi yok. Spell'i yok. O yüzden yerde bulunan kartlarımızı yok edemeyecek.
Take you. A round of applause for the great inventor himself, Tink Master Overspark.
Şu andan itibaren full surata giriyoruz. Yerdekini yok etmek şartıyla tabii ki. Oo. Hadi be. En güçlü kartımızdı yerdeki. Bu iyi olmadı be.
Bir dakika. Şöyle yapalım. Bir tanesini yerde tutabileceğiz en azından. Çok bir şey değişmedi aslında.
Ready to ride. Taste my steel.
Evet. Mümkün mertebe hızlı gideceğiz. Lan şansa bak ya.
I could take you.
Think Master attı ve benim bir kartımı indirdi.
Next up, the Banana Master himself, King Mukla!
Ne geliyor? Aa, bu iyi. Bunu indirmek biraz zor olacak belki ama adam bize iki tane kart veriyor. Bazı kartlarımızı güçlendirebiliriz bununla. Şimdi bir kere ben bunu nasıl indiririm? Bir tane, aa, artı 4 basıyormuşuz bununla. Artı 4 vuruyormuşuz. Bir de bununla vururum. Tamam. Onun işi bitti. Böyle bu şekilde ilerleyeceğiz abi. Aynı hesap ya. Sonuçta birini kullanmak zorundayım burada. Şimdi abi hangi birine artı 1 basayım? Bence taunt atmayalım. Bu artı 1'leri basalım. Şuna bassam daha iyi. Hatta birini de buna basalım ya. Fark etmiyor nasıl. İkisiye de vuracağım.
Taste my steel!
Hadi bakalım, az kaldı bak. Legend atıyor, müthiş kartlar geliyor ileriki zamanlarda.
Who needs idols when you've got twin warglaives?
Ben ilk oynadığımda normal deck'te girdim. Hiç charge march değildi.
Certainly not Illidan Stormrage!
Kontroldü. Adam attıkça daha hayvan gibi kartlar atıyor.
You are not prepared!
Attıkça daha hayvan gibi kartlar atıyor. Baksana daha şimdiden Illidan geldi. 6 manadayız. Benim acilen oyunu bitirmem lazım yani. Buradan bu çıkıyor. Şimdi yerde 7 atağımız var. 9 daha vursam oyun bitecek. 4 mana ile bu 7 vurabiliyorum. 2 daha vurmam lazım. Yani önümüz tur oyun biter. Bence buna hiç dokunmayalım. Bu takılsın kendi halinde. 7'yi suratına.
My steel!
Şunları da suratına. 2 kaldı. Ben bir tane taunt atarım.
What you want?
Illidan ona vursun. Sonra bunlarla da oyunu bitiririz.
Please welcome the level 11 Gnoll who became a legend in his own time, Hogger!
Ama size tavsiyem arkadaşlar, bu boss'la oynarken şöyle sağlam, eğer kartlarınız varsa tabii, güçlü kartlar alın, can yenileme falan alın bir şekilde.
I could take you.
Oyunu kartlarını bitirene kadar oynayın. Çok zevkli oluyor hakikaten. Hayvan gibi çok değişik kartlar atıyor. Ama zevkli oluyor gerçekten. Tabii ki baş edebilirsiniz. Evet, tamam. Bununla da şuna vuralım. Normalde öyle yapmam ama çünkü nasıl olsa kazanıyoruz.
<laughs> Bu nasıl ölme şekli ya?
Keep this up, and Ragnaros will soon be purged from this mountain.
Evet, yakında Ragnaros'la karşılaşacağız. Bakalım ne zamandı? Şu muydu? Ha, şurada. Şurada Ragnaros'la karşılaşacağız. Ragnaros meşhur tabi. Evet arkadaşlar, ikinci boss'umuz böyleydi. Rush yapacaksınız büyük basitçe. Bu aralar zaten hatta uzun zamandan beridir bütün meta habire rush üzerine kurulu. Alışkınsınızdır eğer bir miktar oynamışsanız normal play modda. Evet, üçüncü boss'umuzda inşallah bu sefer Emperor Thaurissan'la oynayacağız. Görüşmek üzere inşallah. Hadi eyvallah.